Arkadaşlar hayırlı günler herkese. Bugün bu tokanın yapımı üzerinde duracağız. Beraberce bunu örmüş olacağız. Malzemelerimi hemen geçiyorum. Turuncu renk çiçeği için, ortası için sarı ve yaprakları için de yeşil renk ipim var. Ee, farklı renk tokalar, farklı şekil tokalar deneyebilirsiniz. Ben böyle bir lastik kullanacağım. Makasım ve iki buçuk numara e, kısmını kullanacağım tığımın. E, hemen orta kısmından örmeye başlayalım. Sarımızı alıyoruz. Hemen. İster sihirli halkayla başlayın arkadaşlar. İsterseniz benim gibi zincir tercih edin. Hemen şöyle tutuyorum iki ucunu. Buraya bir, iki, üç, dört, bir tane daha yapıyorum. beş zincir çektim. beş zincirin hemen başlangıç kısmını ikisini birleştirerek, kaydırarak burada bir küçük halka oluşturduk. Genelde bütün başlangıçlar birbirine benziyor. Şimdi buraya ben yarım trabzan yapacağım için iki zincir çektim. İsterseniz tek zincir de çekebilirsiniz. Yarım trabzanı tekrar hatırlatayım. Şu şekilde bir tane varken bir tane daha alıyoruz. Bu hazırladığımız yuvarlağın içerisine batıyoruz. üç tane oluyor. Üçünü bir çıkarıyoruz. Buna yarım trabzan diyoruz. Şimdi bu yarım trabzanları on ikiye tamamlayacağım arkadaşlar. İlk e, çektiğim e, iki zinciri de bir trabzan, yani yarım trabzan sayıyorum. Şu an dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpi de gördüğünüz gibi içinden gezdiriyorum. on bir ve sonuncusu on iki. Şu ipi arkaya atıyorum. Şurada ilk başladığım yerin içerisine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip bitiriyorum. Orta kısmımız hazır. Bunun aynısından bir tane daha yapalım. Çünkü çiçeklerimiz iki tane olacak. Ben e, ikincisini yapayım ve geleyim. Evet, turuncu ipimi aldım arkadaşlar. Siz hangi renkle yapacaksanız hemen şuradan yine iki ucunu birleştiriyorum. E, hazır hale getiriyorum. Şimdi bunun e, şu bitirdiğim yerden değil de karşı tarafından ya da herhangi bir yerden, yani bitirdiğiniz yerden olmazsa ipler birikme göstermez. Şu ipimi buradan önüme alıyorum. Çünkü onu da yürüteceğim. Şimdi buraya arkadaşlar üç zincir, yani ilk yaptığımla birlikte üçe tamamlıyorum. E, aldım hemen tığ üstü, aynı yere bir tane tekli trabzan yaptım.
Sonra aldım iki tane, bu sefer iki tane tığ üstü alıyorum. Yani üç tane var gördüğünüz gibi. Aynı yere bu sefer bir, iki, üç. üç defa daha çıktığım trabzan yapıyorum. Yine iki defa doluyorum. Hemen yan tarafındakine geçiyorum. Buraya bakın yine bir, iki, üç olacak şekilde yaptım. Şimdi bir tane alıyorum. Aynı yere bu sefer de bir, iki, iki defa daha çıktığım bir tane yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere bu sefer kaydırma yapıyorum. Birinci e, yaprağı olmuş oldu çiçeğin. Bir kere daha yapmış olalım. Böylece siz de görmüş olun. Şimdi burada bitirdiğim yerde devam etmiyorum. Bir sonrakine kaydırma yöntemiyle geçtim. İpimi de yine gezdiriyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane tığ üstü aldım. Aynı yere bir ve iki. iki defa da çıktım. Şimdi iki defa doluyorum. Aynı yere bir, iki ve üç defa da çıktım. Yani ikişerli ikişerli çıkarıyoruz. Şimdi tekrar iki kere doladım. Bu sefer yan tarafındakine batıyorum. Bakın bir, iki ve üç. Şimdi bu sefer bir, bir defa doladım. Simetrisi gibi düşünün arkadaşlar. Hemen bakın. Burada ilkinde ne yaptım? üç zincir çektim. Ee, bir defa doladım. Şurayı yaptım. Şurayı yaptım. Sonra iki defa doladım. Yaptım. Sonra yan tarafa geçtim. Yine iki defa doladım. Sonra bir defa doladım. Şimdi ne yaptım? Bitiriyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar kaydırmayla bitiriyorum. Yani bunu bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçiyorum. bir, iki, iki ve üç. üç zincir çektim. Bakın yine iki defa da çıktım. Şimdi iki tane alıyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki ve üç. Yine iki defa alıyorum. Yan tarafına geçiyorum bu sefer. bir, iki ve üç. Bir defa aldım. bir, iki. Şimdi üç zincir çekiyorum. Aynı yere kaydırıyorum. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bitişte görüşelim. Evet, şimdi arkadaşlar hemen burada son geldiğimiz yere ne yapıyoruz? Böyle kaydırma yapıyorum. Buraya ben sağlam olsun diye hemen yan taraftakine de kaydırma yapıyorum. Arka tarafa doğru çıkarıyorum şu şekilde. Şuradan bir zincir çekiyorum ve ipimi kısa olacak şekilde kesiyorum. Çok uzun kesmeyi gerektirecek bir durum yok. Böyle elimizle düzeltelim. Örgünün en iyi ütüsü elle yapılan. Şöyle ipimizi şuradan içten gezdirelim bir hemen şuradan.
Gezdirdim şöyle, çekiyorum ve bunu da temizliyorum. Evet. Şimdi yaprak kısmına geçeceğim arkadaşlar. Çiçeğimiz hazır. Şimdi yaprağı yapacağız. Yeşil ipime geçiyorum. Farklı ton yeşiller tabii ki kullanabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim ama tercih sizin. Şimdi ipimi yine hemen sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaprağın büyüklüğü size kalmış. Ben on zincirle yapılacak bir yaprak yapacağım. Şimdi e, burada hemen bu çıktığım yer değil, hemen yan tarafına arkadaşlar sık iğne yapıyorum. Bir tane tığ üstü alıyorum. Yarım trabzan yapıyorum bir tane. Yan tarafındakine bakın iki defa da çıktığım tekli trabzan yapıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Toplamda dört tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi iki tane burada zincirim kaldı. Tığ üstü aldım. Buraya bir yarım trabzan, sonuncusuna tekli trabzan, şey, sık iğne yaptım bir tane. Bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Üç tane oldu burası. Şimdi şu ipimi de arada gezdireceğim. Çirkin dursun istemiyorum. Hemen yan taraf sıradakine bir tek sık iğne, tığ üstü aldım. Bir yarım trabzan. Karşı simetrisini yapıyoruz. Şimdi dört tane tekli trabzan yapıyorum. İki defa da çıktıklarımızda tekli trabzan diyoruz. üç ve dört. Şimdi tığ üstü aldım. Şuradaki boşluğa yarım trabzan yapıyorum. Şu en tepe noktasına geliyorum. Buraya da kaydırma yapıyorum. Şimdi e, burada tekrar şöyle iki üç zincir çekiyorum. Yani şu orta kısmını oluşturacağım. Şurada ikisi iki yaprağın arasındaki geçişleri yapacağım. üç zincir onun için çektim. Şimdi yaprak için de on zincir çekeceğim. Yani toplamda on üç zincir çekmiş olacağım arkadaşlar. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç de önceden çekmiştim, on üç. Şimdi bu yaprağın aynısını burada, burada da yapıyorum. Hemen birincisine sık iğne, ikincisine yarım trabzan, dört tane tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç dört. Şimdi yarım trabzan yapıyorum bir tane. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bakın şurada dönmüştük ya üç tane çekerek. Şimdi onu şu şekilde dönüyorum bakın. Şu şekilde. Şimdi bir tane daha dönüyorum. Ve buraya bir tane sık iğne, bir tane yarım trabzan ve dört tane de tekli trabzan yapacağız. Yarım trabzanımı yaptım. Ve bunun şu tepe noktasına kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ben şöyle ortasından gidip damarı oluşturmayı da sevdiğim için arkadaşlar, ister böyle bırakabilirsiniz, ipinizi kesebilirsiniz ya da benim şu an yapacağım gibi de yapabilirsiniz. Bu size kalmış, yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Şu içinden kaydırma yöntemi, ipinizi biraz rahat bırakarak, bakın biraz geniş tutun şurayı. Her bir batılan yere bir kere geçiyorum. Bir daha geçiyorum bakın. Böyle tek tek kaydıra kaydıra ilerleyeceğim. Daha güzel şık durabiliyor. O yüzden ben tercih ediyorum ama dediğim gibi tercih etmek zorunda değilsiniz. Şu uç kısmına geliyorum bakın. Bazen çok inatçı olabiliyor ip. Şuraya hemen kaydırdım. Şuraya dolgu yaparak üç zincir çekmiştik ya, üç kere sık iğne yaparak ilerledim. Şimdi buraya geldim. Burada da kaydırma yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Kaydırma yaparak ucuna kadar orta dolgulardan ilerliyorum. Son kısmı, şu tepe kısmını hemen kaydırdım. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Şimdi yapraklarımızı oluşturduk. Büyüklüklerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Birbirinden bazen daha farklı görünebiliyorlar. Bir tane zincir bile eksik yapsak arkadaşlar bir tık küçük oluyor. O yüzden farklı görünmüş olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi ipimi gizliyorum. Şunu bir kere daha yürüteyim şuradan. Ortadan alayım.
Şimdi şurayı şey yaptım. Hemen bunu da keselim. Şimdi bunun bağlantısını gerçekleştireceğiz. Bunu tokaya nasıl takacağımızın üzerinde durayım. Şuraya bir şey gelmiş. Bir de kedimin, sevgili kedimin tüyü gelmiş. Şimdi şunu tokaya sabitleyeceğiz. Tokamızı alıyorum. Yeşil ipimi yine hazırlıyorum. Bu son aşama. Şimdi ipimi yine sabitledim. Çiçeğimi alıyorum. Çiçeğimin şu kısmından bakın. Şu şöyle elinizde tutun. Bir burası bir de burası var. İki tarafına da batacağız sağlam olması için. Şimdi bunu getirdim. Getirdim. Şuradan bir kere geçtim. Sonra gidiyorum diğer tarafın dibine. Batıyorum. Oradan da geçirdim. Şu ipimi örgünün içerisine alıyorum. Her aldığımızda biraz gezdirelim. İpimiz de böylece arada kaynamış olsun. Bakın şöyle onu da ilerletiyorum. Devam ediyorum. Toplamda e, uzunluğu tabii size kalmış ama çok da uzun yaptığınızda yapraktan çok ayrı düştüğünde de çok güzel görünmeyebiliyor. O yüzden şu an ben kaç tane çektim? Bakın iki, dört, altı, sekiz. sekiz. Bir tane daha çekelim. dokuz. Şimdi bunu yaprağı şöyle monte et. Hem yaprağı monte edeceğiz hem tokaya arkadaşlar. Şimdi o yüzden ben bunu şuradaki battığım yere bir batıyorum. Kaydırıyorum. Yaprağı kaydırma yapıyorum. Sonra tokamı alıyorum. Elimde tutuyorum. Tokanın içerisine bir defa battım. Yeterli değil tabii ki. Şurada üç tane zincir ortada bırakmıştık. üç sık iğne yapmıştık ya. Aynı şekilde o üç sık iğneye batıyorum. iki. Üçüncüsünü batayım. üç defa battım. Şimdi ipimiz de biraz döndü ne yazık ki. Şuradan hemen düzeltmeliyim onu. Şuradan arkadan geliyorum. Şuradan kaydırma yapıyorum ki yaprak sabit dursun diye. Şimdi buradan çiçeğimiz takılı ya. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Biraz öncekinde dokuz çekmiştik. Evet, dokuz çekmişiz. Hemen diğer çiçeğimi alıyorum. Şimdi hemen iki yaprağın ortasından birini bu taraftan, birini bu taraftan gelecek şekilde sabitleyeceğim. Buraya giriyorum.
Hemen kaydırdım. İkincisine geliyorum. Oradan da kaydırdım. Şimdi hemen ip çiçeğimin arka tarafına geçiyorum. Şu ilk kaydırma yaptığım yerden bir kere daha ve bir zincir çekiyorum. Sağlamlaştırmak amaçlı yapılan bir şey bu. Herhangi bir yerine de sabitleyebilirsiniz ama aynı ipe sabitlediğinizde daha hani renk geçişleri daha düzgün duruyor o açıdan. Şimdi ipimi bir daha buradan gizleyeceğim. Gizledim bakın şuradan. Bir kere daha hareket ettiriyorum tamamen daha sağlıklı olsun diye. İpimi kestim. Şimdi elimizle bunu düzeltelim. Evet. Elinizle düzeltin arkadaşlar. Ve diğer tokamızın yanına bunu da ne yapmış olalım? Takmış olalım. Evet. Yırtmış olduk. Sorry. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Daha büyük bir kağıda takmamız gerekiyormuş demek ki. Evet. İkili turuncu renkli tokalarımız hazır. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Ee, ben farklı renklerle örmüştüm. Hazırda vardı. Bugün turuncuyu ikiye çıkarmayı tercih ettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hayırlı günler.